Uzun zamandır tablet olarak, yani yanımda gezdirdiğim geniş ekranlı cihaz olarak Windows tablet kullanıyordum. Surface Pro serisini kullanıyordum. Ancak çevremde gördüğüm Galaxy Tab S10 Ultra'yı gerçekten çok beğendim. Ben de zaten Surface Pro'yu satışa çıkarmıştım. Satıldı. Bunun üzerine elde etmiş olduğum nakiti de kullanarak S10 Ultra tablet satın aldım. Şu an kutu açılışını yapacağız. Tabii biraz böyle Android ve iOS tabletler, yani oyun gibi, böyle hafif programlar gibi şeyler için kullanılıyor genellikle. Ama artık bayağı bir geliştiler. İşlemci güçleri de gelişti ama yine de tabii ki profesyonel işler bunlarla pek yapamıyorsunuz. Ama yanınızda taşıyarak pek çok işinizi de görüyorsunuz. Hafifliği ve uzun pil süresi avantajları. Şimdi ben de yıllar sonra bakalım bir Android tablet deneyimi yaşayacağım. Kutu açılışımızı yapalım. Dün akşam sipariş verdim. Bugün sabah sayılabilecek bir vakitte elime geçti. Gördüğünüz gibi hepsi buradan aldım. Evet, çok çok küçük bir kutuyla geliyor. Pat patları daha sonra kullanıyoruz. O yüzden zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça temiz bir kutu. Şimdi tabii burada Samsung'u biraz eleştirmek istiyorum ki aslında bunları hep Apple başlattı. Birçok şeyi kutudan çıkarmaya başladı. Yani artık kutuda neredeyse sadece cihaz geliyor. Şimdi Samsung'da da ve diğer firmalarda da buna benzer şeyler oluyor. Ama Xiaomi gibi mesela Çin firmaları bunu yapmıyor. Şarj aletini koyuyorlar. Güzel bir kılıf koyuyorlar. Eskiden genelde kutudan böyle dandik şeffaf kılıflar çıkardı. Şimdi bayağı güzel kılıflar da çıkmaya başladı. Ayrıca yine Çin firmaları, mesela geçenlerde hanıma Xiaomi telefon aldık. Ekran koruyucuyu da kendileri takmaya başladılar. Yani ekran koruyucu takıyorlar. Tabii ki oradaki profesyonel laboratuvar gibi ortamlarda hiç toz yokken o ekran koruyucunun fabrikasyon bir işlemle takılması çok daha sağlıklı sonuçlar veriyor. Yani bu tip şeyleri niye yapmazlar? Ben anlamıyorum. Samsung, Apple gibi firmalar da bunları yapmalılar. Güzel bir kılıf, güzel bir ekran koruyucu. Evet, bomboş bir kutu görmüş olduğunuz gibi, o yüzden hafif ve ince. Tabletimiz bu. Altında kalemimiz, en azından kalemi hala Samsung koyuyor. Ayrı satmaya çalışmıyor kalemi. Kalem içinden çıkıyor. Apple bunu da tabii ki ayrı satmaya çalışıyor. Tamamen para odaklı bir şirket. Yani tabletin tasarımına gerçekten bayıldım. Ben büyük ekranları zaten çok seviyorum. Ekranı oldukça büyük. 14.6 inç. İncecik bir tablet. İncecik bir tablet. İki hoparlör bu tarafta var. İki hoparlör de bu tarafta var. Type-C var. Tabii ki burada görüntü aktarımı da inşallah vardır. İki tane mikrofon var. Ses açma kapama, cihazı açma kapama, micro SD kart yuvası. Alt tarafta da işte bağlantı noktaları var. Klavye vesaire gibi.
Yani klavyeli kılıfı alayım mı almayayım mı orada kararsızım. Dünyada öyle güzel Samsung'un orijinal kılıfları var ki 6-7 tane gördüm ben yurt dışı incelemelerinde ama Türkiye'de sadece klavyeli kılıf var. Ya ben klavye taşımak istemiyorum. Tableti tablet gibi kullanmak istiyorum. Klavyeli kılıfı taktığında 700 gramdan çıkıyor 1.3 kiloya. Laptop gibi oluyor. Yani o zaman ben niye tablet alıyorum? Yani diğer kılıfları da getirin Türkiye'ye. Yani Türkiye'ye niye gelmiyor bunlar anlamıyorum. Orijinal Samsung'un çok güzel ince kılıfları var. Şeffaf kılıfı var. Bunlar maalesef yok. Sadece klavyeli kılıf var şu an.
Samsung Türkiye'nin sayfasındayız. Bakalım hangi kılıflar varmış. S10 Ultra diye aratıyorum. Aksesuarlara bakıyorum. Şimdi bakın, klavyeli mousepad'li kılıf. Yani ben klavye taşımak istemediğimi söylemiştim. Ancak hem çok şık, tablete çok yakışıyor, hem de tabletin önünü arkasını kapatmış oluyor. Ayrıca şöyle tıklayalım. Ayrılabiliyor. Ayrıldığı için yani sadece tableti koruyacak, tabletin arkasını koruyacak şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şu kısımdan ayırabiliyoruz. Bu da tabii ki büyük avantaj. Ekrana da güzel bir ekran koruyucu takıldığı takdirde tek parça olarak kullanılabiliyor. İstediğinizde de klavyeyle beraber kullanabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Zaten bu avantajdan dolayı ben çok da sınırlı seçenek olduğu için klavyeli mousepad'li kılıfı aldım. Şimdi gidelim, başka bir şey var mı? Kılıf. Bir tane daha var. Ultra ince klavyeli kılıf. Buna baktığımızda bu biraz daha herhalde hafif. Mousepad kısmı yok. Ancak ayrılmıyor. Yani şu klavyeyi çıkaramıyorsunuz. Dolayısıyla şimdi bunu taktığınızda, ekrana not yazdığınızda, not aldığınızda veya ders anlatıyorsanız, ders anlatmaya kalktığınızda dirseğiniz klavyeye geliyor. Yani bu dezavantajlı. O yüzden ben bunu hiç düşünmedim. Ve başka da kılıf yok. Sadece bu iki kılıfı Samsung Türkiye'de görüyoruz.
Fiyatlandırmadan da bahsetmek istiyorum. Almış olduğum kılıf görmüş olduğunuz gibi 13.999 yani 14.000 lira. Bu fiyata aslında güzel bir tablet bile alınabilir. Fiyat gerçekten ülkemiz için çok yüksek. Ancak evinizde öğrenci, öğretmen, en azından öğrenci mutlaka bir tane vardır. Öğrenci indirimi ile E-Devlet'te öğrenci belgesinin barkodunu girerek Samsung sitesine yanlış hatırlamıyorsam 11.800 lira civarında bir fiyata alınabiliyor.
Şimdi Samsung'un kendi klavyelerini tanıttığı bir videodayız. Bu bakın benim demin bahsettiğim ve aldığım mousepad'li kılıf. Bu da ikincisi. Bunun nasıl olduğunu gösteriyor. Çalışma mantığını anlatıyor. Tabi burada da her açıda kullanılabiliyor mu onu da tam bilmiyorum. Benim tavsiye ettiğim kılıfta arka tarafı Surface Pro gibi her açıda istediğiniz eğimde kullanabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. Klavyesi de çıkıyor. Dolayısıyla bu Slim Keyboard'ın tek avantajı birazcık daha hafif olması. Hem şu klavye kısmını ayıramıyorsunuz hem de zannediyorum her açıda kullanılmıyor gibi geliyor bana. Bakın işte bu mousepad'ti. Şuradaki şu destek ayağını her açıda değiştirip istediğiniz eğimi verebiliyorsunuz ve şu klavyeyi de çıkarabiliyorsunuz. Ancak Slim Keyboard'da böyle bir şey yok. Şimdi bakın başka bir kılıf. Renklerden bahsediyor. Evet, mesela böyle bir kılıf gelseydi Türkiye'ye, şu kılıf işte benim istediğim bu. Yani hem tableti arkadan hem de önden koruyor ve bu kılıflar çok da hafif oluyorlar. Herhangi bir klavye vesaire taşımadığı için. Yani şöyle bir kılıf gelseydi Türkiye'ye, Samsung'un orijinal kılıfı, ben bunu alabilirdim. Hem de hem yatay hem dikey kullanabiliyorsunuz. Bakın hem dikey koyuyorsunuz tableti hem de yatay koyuyorsunuz. Evet, yine bakın farklı açılarda ayarlanabilen destek ayaklı başka bir Samsung kılıfı. Şeffaf ekranlı bir kılıf. Yani cam daha önemli olduğu için zannediyorum ön tarafı. Hatta bu kılıfta bu camın üzerinden de not alabiliyorsunuz. Bakın evet. Yani kılıfın kapağını çıkarmadan da notunuzu alabiliyorsunuz. Ekranı korumuş oluyorsunuz. Böyle bir kılıfı var. Bence çok şık bir kılıf. Yine başka bir kılıf, çok şeffaf. Bu da sizin ekranda gördüğünüzün etraftan görülmenizi, yani güvenli ekran diye geçiyor. Sağdakiler, soldakiler sizin ekranınızı göremiyor. Bakın onu gösteriyor. Bu da değişik bir kılıf. Kararıyor ekran. Yani birçok Samsung'un orijinal kılıfı olmasına rağmen Türkiye'de şu an sadece bir tanesi var. Slim kılıf çünkü stokta yok. Evet, kılıfları da burada tek tek gösteriyor.
Şu an Samsung'un Amerika sitesindeyiz. Burada S10 Ultra diye arama yaptığımda tabii ki çok daha fazla kılıf çıkıyor. Yalnız tabletin fiyatı, tabletin kendisinin fiyatı yurt dışında hangi ülkede olursanız olun pahalı yani. Samsung cihazları Türkiye'ye özel bir fiyatla getiriyor. Bakın 256 GB'lık 1100 dolar. Yani yaklaşık 40 bin liraya tekabül ediyor Türkiye'de. Ben bunun 512'sini Türkiye garantili bundan çok daha uygun fiyata aldım. Yani Samsung Türkiye'de farklı bir fiyat politikası uyguluyor. Dolayısıyla telefonlar, tabletler Türkiye'de vergi eklenmiş haliyle bile uygun fiyatlı. Ancak aksesuarlar için aynısını söyleyemeyeceğim. Şimdi mesela benim en beğendiğim kılıf buydu. Hafif, incecik. Bu kılıfı almak isterdim ben ve fiyatı 100 dolar. 100 dolar da yaklaşık 3600 lira yapıyor. Yani Türkiye'de gelseydi bu ne kadar olurdu? Belki 5000 lira, 6000 lira falan olurdu diye düşünüyorum en fazla. Bu kılıf Amerika sitesinde var. Sonra biraz daha iniyoruz. Ha, bakın bu da benim aldığım mousepad'de olan kılıf ne kadarmış? 350 dolarmış. Yine buna bakalım ne kadar yapıyor? 12.500 lira yapıyor. Aslında bayağı da yüksekmiş ama ben bunu eBay'da falan 200-250 dolar arasında buldum. Sıfır ama Samsung'un kendi sitesinde şu an 350 dolar görünüyor. Yani Türkiye'de öğrenci öğretmen indirimiyle daha uyguna alabiliyoruz. Bu da Slim Keyboard. Yani daha hafif olan, içinde şey olmayan, mousepad olmayan, benim tavsiye etmediğim. Bu da 200 dolarmış. Yaklaşık ne kadar yapıyor? 7200 lira falan yapıyor. Bu yine daha korunaklı bir kılıf. Bu da fena bir kılıf değil. Bu da burada var. İşte etraftakilerin görmesini engelleyen kılıf. Yani şöyle bir kapak daha doğrusu. Yani hemen hemen Samsung'un tanıttığı bütün orijinal kılıflar Amerika sitesinde daha uygun fiyata bulunuyor.
Evet, kutuda başka ne var? Görmüş olduğunuz gibi işte kitapçıklar kitapçıklar var. Başka da bir şey yok. Zaten iyi ki kalem çıktı yani. Neredeyse kalem de çıkmayacak. Ne kablo var ne bir şey var. Kablo bile yok ya. Kablo bile yok. Ah Apple ah. Ne hale getirdin teknoloji dünyasını. Her şeyi tek tek parayla satıyorlar. Çok hoş bir tablet. Tabi Surface Pro'lardaki gibi isterdim ki kendi içinde şöyle bir arkadan destek ayağı olsun. Maalesef yok. Yani buna uygun bir kılıf mecbur alacağız. Alınması gerekiyor ama Türkiye'de de hiç kaliteli kılıf yok. Olan kılıflar çok dandik görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz ne yapacağız. Bir tane kılıfım vardı, bakalım 14 inç için uyması lazım. Şimdilik bununla taşırım. HP'nin çok şık bir tablet kılıfı. Daha doğrusu laptop kılıfı. Evet, rahatlıkla sığdı diyebilirim. Hatta kılıf bile bol geldi. Çok da bol gelmedi. Şimdilik sağa sola bunu da götürürüz. Güzel bir kılıf seçmeye çalışacağım ama baktığım kılıflar yani yurt dışından getirilenler de dahil. Çünkü maalesef yurt dışı alışveriş sınırımız çok düşük olduğu için hiçbir şey de alamıyoruz yurt dışından. Hep limite takılıyor. Limite takılmayan ürünlerden kaliteli bir ürün de göremedim. Biraz fiyatı yüksek olunca da maalesef kotaya takılıyor. Getiremiyoruz. Ülkede de güzel kılıflar yok. Böyle bir çıkmazın içindeyiz. Kalem şöyle şuraya yapışıyor. Oldukça da sağlam yapışıyor. Kalem şöyle üst tarafa da yapışıyor. Şuraya da daha sağlam yapışıyor. Buradan şarj olduğunu biliyorum da şu üst taraftan şarj oluyor mu onu bilmiyorum. Üst tarafa taktığımızda. Tabii yani kılıf alırken şimdi şuraya göre yapılan kılıflarda burada ekstra bir kalınlık oluyor. O da bir dezavantaj. Evet, telefondan kurmaya çalışacağım ama telefonda da şu an çekiyorum. Kamerayı kapattım. QR kodunu okudum. Bluetooth'u açtırdı. Telefonum da tabii ki Android olduğu için oradaki herhalde programları direkt buraya mı kuracak? Onu tam bilmiyorum. Dediğim gibi epeydir Android tablet kullanmadım. Ama eğer her şeyi tablete kurarsa gerçekten çok büyük bir kolaylık. Şimdi mesela Wi-Fi'ye falan otomatik bağlandı. Verileri kopyalayın diyor. İleri. Kabul ediyoruz. Aynı izinleri telefonda da istedi. Dolayısıyla kamera kapandı. Şimdi tekrar açtım. Kabloyla da aktarabiliriz aslında. Kabloyla daha mı çabuk olur? Bize Type-C'den Type-C'ye bir kablo lazım. Kabloyla bağladım. Kablo her zaman daha iyidir. Her şey, tüm fotoğrafları falan da mı alacak? Özel desek. Ha, buradan seçiyorsun. Aramalar, kişiler. Bunlara gerek var mı? Neyse, çok da fazla değil. Mesajları almıyor. Uygulamalar tabii ki önemli. Ayarlar da olsun. Ana ekran da olsun. Belgeler, dosyalar da olsun. 19 GB. Neyse, sesler kalsın. Görüntü herhalde çektiğimiz resimler falan. Aktar bakalım. Aktarma yaparken ikide bir Samsung Switch'e geçtiği için videoyu kesiyor. Çünkü videoyu çektiğim telefonla aktarma yapıyorum.
Evet, şu an Wi-Fi'ye falan otomatik bağlanmış. Bu telefondan aldığı ayarlarla uygulamaları da tabi aktarım da devam ediyor bu arada. Uygulamaları da indiriyor. Daha tabi pek bir uygulama indirmemiş. Çünkü telefonda bayağı bir uygulama yüklü. Bakalım onları da indirecek mi? Evet, aktarım işlemi bitti ama verileriniz düzenleniyor diyor. Şu an hala diğer bilgisayardaki, pardon, telefondaki uygulamaları göremiyorum. Zannediyorum şu iş bittiğinde tablet kullanıma hazır olacak. Evet, bakalım programlar yüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, programlarımın sanıyorum hepsi yüklenmiş. Güzel bir şey. Hiçbir şey yapmadım. Sadece benim kullanmış olduğum telefonla eşleştirerek, kabloyla bağlayarak yarım saat gibi bir sürede bütün ayarlarımı, şifrelerimi, Wi-Fi şifrelerimi, Google hesabımı, Microsoft hesabımı zannediyorum hepsini buraya geçirdi. Tüm ayarlarım da şu an kullanıma hazır. Tabii ki yine ana ekranı falan ayarlamam lazım. Ben bu Samsung'un kendi launcher'ını kullanmıyorum. Nova Launcher kullanıyorum. Bir önceki kullandığım Windows tabletle ekranı kırdığım için bu tablette daha kullanıma başlamadan, sağa sola götürmeden mutlaka bir kılıf ve ekran koruyucu arayışına girdim. Maalesef videonun başında söylediğim gibi istediğim gibi kaliteli bir kılıf bulamadım. Kılıflar çok kaliteli değil. Kaliteli olanlar da ülkemizde çeşit olarak mevcut değil. Yine gittim. Tableti oldukça ağırlaştırmasına rağmen yani 718 gramdan bence 1.3 kilo 1.4 kiloya çıktı tabletin ağırlığı. Ama bu mouse'lu kılıf, yani istersek şöyle klavyeyi çıkarabiliyoruz. Bakın klavyeyi çıkarabiliyoruz. Aynı Surface tablet gibi oluyor. Arka tarafta destek ayağı var. Bunun açısını istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Surface gibi kullanıyoruz. Bir de bunun Slim Keyboard diye satılan, yani ultra ince diye satılıp şu kısmının, yani mousepad kısmının olmadığı versiyonu var ama onda klavye ile ekrana bağlanan kısmı ayıramıyoruz. Yani ben şu desteği mutlaka kullanmak zorundayım. Tablette bu destek olmazsa ben tablete o eğimi nasıl vereceğim? Şimdi ben bununla ders anlatmaya başlayacağım. Sağa sola götüreceğim, not alacağım. Çok hafif bir tablet, çok büyük bir tablet. Hop, kaydı düştü. Ne yapacağım? Dolayısıyla artık kaliteli bir kılıf da bulamayınca mecbur bu kılıfı almış oldum. Ben bunu büyük ihtimalle klavyesinden ayırarak sadece böyle kullanacağım. Ve böyle o kadar ağır değil. Herhalde 1 kilo civarı falandır. Ya da 1.1 kilo falan. Ve elime de almayacağım için buradan destek alarak istediğim açıda tableti kullanabileceğim. Ama şu an bugünlerde klavyeyle götürmek zorundayım. Çünkü MediaMarkt'ın ömür boyu ekran koruyucu hizmeti var. Yani 1300 lira ödüyorsunuz. Ekran koruyucu takıyorlar. Kabarcık oluşmama garantisiyle. Daha sonra bir darbeyle vesaire o kırıldığı zaman ömür boyu tablet sizde oldukça tekrar ekran koruyucu takıyorlar. Tekrar ekran koruyucu takıyorlar. Ben o ekran koruyucuyu takmadan tabii ki bunu da götürmek zorundayım ki şöyle cihazın ekranını korusun. Bu arada kılıf çok şık. Şurada da mıknatıslı yapışması var. Bakalım açılıyor mu? Sallayınca kapak Pek açılır gibi görünmüyor. Yani çok da güçlü yapışmıyor ama fena da değil. Şuradan mıknatısla yapışıyor. Burada da şöyle bir kalem koruma kapağı var. Kalemi buraya takıyorsunuz. Kalem sadece burada şarj oluyor. Kalemi buraya da takabiliyorsunuz. Yani burada da durabiliyor kalem ama burada şarj olmuyor. Sadece burada şarj oluyor. Ve şu bölmede kalemi koruyor. Ayrıca tabii kameraları da koruyor. Burada bir derinlik oluşuyor. Tabii ki yani kılıf gerçekten çok başarılı. Biraz pahalı ama Türkiye'deki fiyatıyla yurt dışındaki fiyatı aynı yani. Benim size tavsiyem, eğer bu tableti alacaksanız veya aldıysanız işte Samsung'un bu klavyeli kılıflarından birini almayı düşünüyorsanız mutlaka şu touchpad'li olanı alın. Hem elinizin altında bir touchpad olur hem de ekrandan ayırabildiğiniz için isterseniz bu şekilde de daha hafif bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Acaba klavye tablete bağlı değilken de kullanılabiliyor mu? Onu deneyeceğim. Mesela şuraya bir tane S-Note yazdım. Şöyle bir şeyler. Evet, şu an ekrana bir şeyler yazıyorum. Bu arada klavyenin tuşları da çok sessiz. Touchpad'i de oldukça güzel. Aynı bir kaliteli laptopun touchpad'i gibi de artık bu kadar paraya da olsun. Bakalım tabletten ayırınca bu çalışacak mı? Tabletten ayırdım ve maalesef şu an çalışmıyor. O zaman demek ki bunun çalışması için sürekli bağlı olması lazım. Keşke şöyle ayrı da çalışabilseydi. Belki de Bluetooth'tan mı bağlanıyordur, bir bakalım. Tekrar takıyorum. Zaten Bluetooth'ta bağlanacak. Bluetooth kapalıymış. Çalışıyor olsa bile şu an bağlayınca zaten demek ki Bluetooth olmadan bir kere bağladığınızda klavye çalışıyor. Şimdi Bluetooth'u açtık. Klavyeyi ayırdım. Çalışmıyor. Bluetooth cihazları taranıyor diyor. Galiba öyle bir özellik yok ama ışık olduğunu görüyorum burada. Klavyemizin ışığı var. Yalnız şu an ışık da pek belli olmadı. Çok hafif bir ışık olabilir. Klavye işi yukarıdan görünmediği için şöyle yaklaştırdım. Bakın oynattığımda ışıklar yanacak. Belli olacak mı bakalım. Bakın oynattım. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi ışıklar yanıyor. Yani yeterli bir ışık var ama şu an olduğum yerde ışık yüksek olduğu için belli olmuyor olabilir. Klavye ışıklandırması gayet güzel, hatta birkaç derecede ayarlanabiliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Fiziksel klavye tablete takılıyken, yani ayrı değilken başka cihazlara Bluetooth'tan bağlayabiliyorsunuz. Yani 3 tane cihaza bağlayabiliyorsunuz. Telefon, başka bilgisayar gibi ama klavyenin tablete takılı olması lazım. Yani tabletten ayırdığınızda demek ki kendi bir Bluetooth özelliği olmadığı için kullanamıyorsunuz. 3 cihaza bağlayabiliyorsunuz ama klavyeyi kullanmak için kitap kapağı klavyeye takılıyken diyor. Ve tabletinize bağlı olan diğer cihazlarla, yani tabletin Bluetooth'unu kullanarak diğerlerini kontrol edeceksiniz. Bunun için de şurada bir Fn'li kısa yol tuşu var. Fn ve buna bastığınızda bakın telefon veya tabletinizi kontrol etme. Bluetooth'tan bu cihaza bağlanın diyor. Yani klavyeyi tek başına kullanamıyorsunuz. Tabletle beraber kullanabiliyorsunuz. Ama ben şöyle isterdim. Yani kendi içinde bir bataryası var mı bilmiyorum. Işıkları yanıyor ama tablete bağlıyken yanıyor. Şu ekranı uzaklaştırarak madem bu ayrılabiliyor kullanabilmeyi isterdim. Ama öyle bir kullanım anladığım kadarıyla yok.
Type-C'den görüntü aktarımı olup olmadığından tam emin değildim. Gördüğünüz gibi okulda, sınıfta şu an tablet akıllı tahtaya bağlı bir HDMI adaptörü ile Type-C çıkışından akıllı tahtaya görüntü alabiliyoruz. Kılıfın özelliği sayesinde klavyeyi ayırarak tabletle rahatlıkla ders anlatabiliyorum. Böylelikle dirseğim, kolum, elim tabletin tuşlarına değmiyor.
Kutudan hiçbir şey çıkmadı demiştim arkadaşlar. Hatta kablo bile çıkmadı demiştim. Kablo varmış. Şunu ben kullanım kılavuzu zannettim. Halbuki burada kablo varmış. İyi ki de kutuyu atmamışız. İşte kablo. Type-C'den Type-C'ye bir tane kabloyu Samsung bize acımış koymuş. Kablomuz var. Söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama şurada da bir tane micro SD kart için iğne var. Şimdi klavye ile ilgili bir özellik göstermek istiyorum. Normalde işte dediğim gibi ekrana yazarken illaki kolunuz bu tuşlara değiyor. Bu yüzden biz bu klavyeyi niye seçmiştik? Çıkarabiliyoruz. Yani çıkarıp ayırabiliyoruz. Ama çıkarmadan da kullanılabiliyormuş. Şöyle ben bunu katladığımda şu an klavye aktif değil. Yani klavyenin mousepad'ine bastığımda veya tuşlarına bastığımda yani parasını hak ediyor aslında klavye. Laptoplarda olan bu tip özellikler bu klavyede de var. Hiç klavyeyi ayırmadan bu şekilde rahat yazı yazabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şeyi unutmuşlar zannediyorum. Klavyenin ışıklarını açtığınızda, şu an ışıklarını açtım ve böyle katladığınızda bu ışıklar kapanmıyor. Işıklar yine açık. Yani klavye çalışmıyor ancak ışıklar yanmaya devam ediyor. O yüzden pili tüketebilir. Katlama özelliğini ışıkları kapatarak yapmak lazım. Yaklaşık 10 gündür cihazı kullanıyorum. Bir haftaya geçti. Gerçekten çok keyifli bir cihaz. Yanınızda taşıyabileceğiniz böyle tablet tarzı ürünler için en iyi seçimlerden biri. Belki de en iyi seçimi. Bu ekranın büyüklüğü gerçekten harika. Not alırken ekranı ikiye bölüp işte bir kaynaktan diyelim soru inceliyorsanız ve öğrenciyseniz, ders çalışıyorsanız bir tarafta not defteri, bir tarafta kitap. Ekran çok geniş olduğu için hem rahat rahat kitabı görüyorsunuz hem rahat rahat notları alıyorsunuz. İlerleyen zamanlarda da kullanımla ilgili detaylı videolar paylaşacağım. Şimdi kalem tabii bu arka tarafta şarj oluyor. Bakın kalem orada zaten göründü. Ancak tek koyma yeri burası değil. Eğer açıktaysa şuraya takmak daha mantıklı. Burada da oldukça sağlam tutuyor. Ben videoda daha önce biraz şuralara takmıştım. Böyle en sağa koymanız lazım. Arkadaki sağlamlık da burada da yapışıyor. Yani sürekli şarj olması iyi bir şey değil. Yani her zaman buraya belki dışarıya giderken daha korunaklı, kılıfta koruyan bir yer olduğu için bakın burada konabilir. Ama evdeyse veya çalıştığınız ortamda dışarı çıkardıysanız tableti bence Yukarıda durması, yani sürekli şarj olmaması daha iyi. Pil olarak şöyle söyleyeyim. Ben okulda akıllı tahtaya bağlayarak 6 ders anlattım en fazla. 6 ders anlattığımda geride %65 şarj kaldı. Ki tahtaya bağladığımda görüntü yansıttığı için tablet ekstra bir enerji harcıyor. Gücü o adaptör tabletten alıyor. Buna rağmen 6 saat ders anlatıp 6 ders saati %65 şarj kalması gerçekten bence çok iyi bir değer. Aynı şeyi Surface Pro ile yaptığımda %30-35 şarj kalıyordu. Buna göre kıyaslayabilirsiniz. Bir günde zaten en fazla 8 saat ders olabiliyor. 8 saat ders olduğunu düşünürsek herhalde %60 civarında 55-60 arası bir şarj kalacaktır. Ekrana bağlamadan normal kullanımda ise mesela öğrencisiniz, işte üniversiteye gidiyorsunuz, yanınızda götürüyorsunuz. Hatta lisede bile, ben lisede öğretmenim. Sınıflarda oldukça çok sayıda tablete not alan öğrencilerimiz var. Hele bir sınıfta çok fazla var. Bu şekilde okula tablet götürürseniz bence 2 günü rahatlıkla tek bir şarjla götürecektir. Kalem kullanımıyla ilgili de test yapacağım. Ama kalem kullanımı gerçekten Samsung'larda eskiden beri söylüyorum videolarımda çok çok iyi. Ben Samsung'daki kalem kullanımını Note 1 ile, yani ilk kalemli telefon ile kullanmaya başlamıştım. O zaman da çok beğenmiştim. Samsung Wacom'la işbirliği yaparak S Pen teknolojisini kullanıyor kalemde ve bu teknoloji pile ihtiyaç duymuyor. Yani Apple olsun, Microsoft Pen protokol olsun, iOS, VGP, değişik USI diye, USI diye bir kalem teknolojisi de çıktı. Yani bu protokollerin hepsinde kalemin pile ihtiyacı var. Pilli kalem olması lazım. Ancak bu S Pen teknolojisinde kalemin yazması için pile ihtiyacı yok. Şarj etmeniz gerekmiyor. Direkt çalışıyor. Ne için şarj etmek gerekiyor? İşte uzaktan kontrol için Bluetooth'tan bağlamak gerekiyor. Yani bu kalemin şarjı tamamen bitsin. Zaten eski S Pen versiyonlarında hiç pil de yoktu içinde. Şarjı tamamen bittiğinde yine aynen siz kalem olarak kullanmaya devam ediyorsunuz.